YouTube kanalımdan herkese selam olsun. Ben Nurtence Lezzetler. Evet sevgili arkadaşlar, bugün yine size güzel bir tarifim var. Evet, güzel bir karnabahar yaptım. Fırında baharatlı, yağsız karnabahar sevgili arkadaşlar. Bu da dediğim gibi yine yine güzel bir rejim yemeği. Bugünlerde rejim yemeklerinden gidiyoruz efendim. Hep böyle e, e, hamur işi, hep pasta, börek yok. Bazen de böyle. Evet. Birazdan yapım aşamasına geçiyorum efendim. İzledikten sonra kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi ihmal etmeyin. İyi seyirler diliyorum. Yapanlara şimdiden afiyet olsun diliyorum ve sevgilerimi sunuyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bu güzel karnabaharımızı şimdi şöyle güzelce bir yapraklarından ayıracağım. Karıştırma kabımıza koyacağım. Evet, hadi bakalım. Evet, karnabaharlarımızı sevgili arkadaşlar ayıkladım. Şöyle kabıma alıyorum hepsini. Maden suyundan geçirdiğimiz karnabaharlarımızı fırın kabımıza alıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi harcını hazırlayacağız. Evet, harcımız için de arkadaşlar iki tane yine yumurtamızı kırıyoruz. Yumurtamızı iyice çırpacağız arkadaşlar. Yine çok az bir tuzla çırpıyoruz bu arada. Çok az bir tuz atıyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, iki yemek kaşığı kadar unumuzu, iki yemek kaşığı kadar da yine mısır unumuzu şöyle ekliyorum. Evet, yine zerdeçalımız var. Evet, şöyle birazcık kekiğimiz var. Yine karabiberimiz var. Kırmızı biberimiz var. Evet, şöyle bütün malzememizi arkadaşlar güzelce karıştıralım.
Karnabaharlarımızı önce yumurta harcımıza, sonra da tozlu harcımıza ne yapıyoruz? Buluyoruz ve fırın kabına yerleştiriyoruz sevgili arkadaşlar. Ben elimle yapmayı tercih ediyorum. Siz <laughs> yapmasanız olur. Biliyorsunuz ben her şeyde elimi katmayı çok seviyorum. Çünkü elimin lezzetine inanıyorum. Siz bir çatal yardımıyla da yapabilirsiniz. Bana böyle daha pratik geliyor. Nasıl arzu edersiniz o şekilde. Evet. Bu şekilde karnabaharlarımız bitinceye kadar fırın kabına yerleştiriyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar ben karnabaharları haşlamadan yaptım. Çünkü ben hafif böyle diri seviyorum. Ama siz sert oluyor derseniz çok hafif karnabaharlarımızı yapmadan önce haşlayarak yapabilirsiniz. Bu benim tercihim. Ama siz isterseniz yumuşak bir karnabahar olsun, ben öyle seviyorum diyorsanız birazcık haşlayın arkadaşlar. Ama ben hep bu şekilde yaptım ve kesinlikle de pişiyor. Evet, karnabaharlarımızı fırın kabımıza aldım sevgili arkadaşlar. Yumurtamıza, önce yumurtamıza sonra harcımıza buladık. Evet, bu tarifte de yağ yok sevgili arkadaşlar. Sıfır yağ. Evet, dediğim gibi güzel bir tarif. Yani siz un yerine eğer tam rejim yemeği olmasını istiyorsanız un yerine mısır unu ya da galeta unu koyabilirsiniz. Tamamen mısır unu yapabilirsiniz. Ama birazcık da olsun dedim ben. <laughs> Bir şey olmaz çünkü unu da güzel oluyor. Evet, dediğim gibi bu şekilde hazırladıktan sonra fırında iki yüz derece alt üst ayar fırında üzeri kızarıncaya kadar pişecek. Tam bir rejim yemeği arkadaşlar. Hafif bir yemek oluyor. Çok da güzel oluyor. Baharatlı baharatlı. Hadi bakalım fırına. Evet, çiğden yaptım arkadaşlar. Ben karnabaharı dediğim gibi haşlamadan yaptım. O kadar güzel olmuş ki pişiyor. Hiç endişe etmeyin. Çıtır çıtır da bir karnabahar oldu. Bu şekilde ister sarımsaklı yoğurtla, ister ketçapla, istediğiniz şekilde tüketebileceğiniz bir yemek.